Kasım 2019'da dünya premieri yapılan Skoda Octavia, eğer yeni tip koronavirüs salgını olmasaydı normal şartlarda Eylül 2020 itibariyle Türkiye'ye giriş yapacaktı. Ancak tüm dünyayı etkileyen pandemi sürecinin sebep olduğu karantina önlemleri ve birçok markanın üretim durdurması dolayısıyla planlar bozuldu. Geçtiğimiz hafta Skoda bayilerinde yerini alan yeni Octavia bizlere neler sunuyor? Gelin yakından bakalım. Skoda çok uzun bir teaser kampanyasının ardından en çok satan modeli Octavia'nın 4. neslini örtülerini kaldırmıştı. Hem 5 kapılı liftback, hem station wagon, hem de plug-in hibrit iV versiyonlara sahip olan yeni Skoda Octavia, yenilenen Golf 8'e benzer değişimler taşıyor. Eskiye oranla 19, kombi versiyonunda ise 22 mm daha uzun, 15 mm daha geniş olan Octavia'nın aks mesafesi 2686 mm olarak açıklanmıştı. Aracın dış tasarımına bakacak olursak, yenilenen tasarıma baktığımızda bir nevi küçültülmüş bir Superb ile karşılaşıyoruz. Octavia 3'ün makyajlı versiyonunda gelen ayrık far düzenini terk eden Skoda tasarımcıları artık opsiyonel olarak Matrix LED elemanlarla donatılabilen farları yekpare ve daha keskin dizayn etmiş. Makyajlı Superb'i andıran sis farlarının bulunduğu tamponun üstünde ise artık daha köşeli bir ön ızgara oturuyor. Yandan baktığımızda değişen pek bir şey yok fakat yeni 19 çaplı alaşım jantları es geçmemek lazım. Dördüncü nesille beraber gelen 3 tane de renk seçeneği mevcut. Bu seçenekler kristal siyahı, lav mavisi ve titanyum mavisi. Arka tarafta ise Scala'ya benzer LED stop lambaları Audi modellerindekine benzer bir dans yapıyor. Logonun yerini alan Skoda yazısı ek olarak kombide standart olarak gelen arka cam sileceği ve liftback'te görece eğimli bagaj kapağı bu bölümdeki diğer değişikliklerin arasında. Bagaj demişken artan boyutlar hem kabinde hem de ikinci sıra koltukların arkasında faydalar sağlamış. Basın bültenine bakılırsa artık liftback model 600, Station Wagon kombi ise 640 litrelik bagaj hacmi sunuyor. Diz mesafesinde ise 5 mm'lik bir gelişim söz konusu. Yenilenen Octavia'nın iç mekanına geçtiğimizde yepyeni bir modelle karşılaştığımızı net bir şekilde anlıyoruz. Octavia 3'te kullanılan konsola entegre multimedya sistemi artık yüzer bir tablet şeklinde. 10.25 inç boyutlu dijital gösterge panelinin sağındaki monitör, donanım paketine göre 8.25 inç ile 10 inç arasında değişen boyutlar sunuyor. Klima kanallarının üstündeki barda ise bir dizi fonksiyonu kontrol etmeye yarayan tuşlar mevcut. 14 işleve erişim sağlayan tuşlarla donatılan direksiyon simidi ise Golf 8'in aksine iki kollu. 10 renk seçeneğine sahip LED ambiyans aydınlatmaları ile zarifleştirilen kokpitte opsiyonel olarak Canton ses sistemi haricinde 5 USB-C çıkışı ve 230 volt soketi dikkat çekiyor.
Motor seçenekleri ve fiyatlar kısmında ise veriler şu şekilde. Volkswagen grubunun MQB platformundan çıkan kompakt modeller arasında Golf 8'den sonra sergilenen Skoda Octavia 4, Türkiye'de iki farklı motor seçeneği ve iki farklı donanım paketiyle satılmaya başlandı. Her ikisi de mild hibrit düzenine sahip 1 litrelik TSI E-Tech ve 1.5 litrelik TSI E-Tech motorlarından beslenecek olan yeni Octavia, Elite ve Premium paketleriyle satışta. Karşılaştırmanız açısından Scala 1.5 TSI Premium için 312.900 TL fiyat istenirken aynı özelliklere sahip Kamiq 330.900 TL'ye, Karoq 370.900 TL, Superb ise 389.900 TL'ye alıcı bekliyor. Skoda yeni Octavia'da 1 litrelik TSI E-Tech üniteye sahip Elite donanımın liste fiyatını 319.900 TL ile belirlemiş. Aynı donanım paketinin 1.5 litrelik TSI E-Tech versiyonu ise 344.900 TL liste fiyatına sahip. Üst paket olan 1 litrelik TSI E-Tech Premium 344.900 TL liste fiyatına sahipken en dolu Octavia konumundaki 1.5 litrelik TSI E-Tech Premium ise 369.900 TL liste fiyatıyla bayilerde yerini almış durumda. Markanın en güncel ürünleri olan Kamiq ve Scala'da 1.6 litrelik TDI seçeneği sunulurken Octavia, Türkiye pazarında şu anda sadece 1 litrelik TSI ile satılan makyajlı Fabia'nın eski versiyonlarını saymazsak dizel seçeneği sunmayan ilk model unvanına sahip. Yeni Skoda Octavia, iddialı yeni tasarımı ve zengin donanımlarıyla otomobil severleri yetkili Skoda bayilerinde bekliyor. Siz yeni Skoda Octavia'yı nasıl buldunuz? Octavia'yı makyajlanan Volkswagen Passat'a tercih eder miydiniz? Görüşlerinizi ve sorularınızı yorumlar kısmında belirtmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer oynatma listelerimize açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. İyi günler, iyi sürüşler.